Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bilişsel kuramlar üzerinde duruyorduk. Bilişsel kuramların özelliklerini söyledik. Geshtalt kuramını anlatmıştık. Şimdi neyi anlatacağız? Bilişsel kuramların içerisindeki bilgi işleme kuramını anlatacağız. Şimdi bilgi işleme kuramı ne? Bak size bir şeyi çağrıştırıyor olması lazım. Bilgi işleme kuramı sanki biraz bilgisayara benzemiyor mu? Bilgisayarda bilgiyi ne yapıyor arkadaşlar? İşliyor. İşte bilgi işleme kuramının kuramcıları demişler ki bellekler nasıl bir bilgisayar bilgiyi işliyorsa bellek de bilgiyi ne yapar diyor? Aynı bir bilgisayar gibi işler diyor. Bak dikkat et, neyi kullandı? Bilgisayar gibi bilginin bellekler tarafından işlendiği üzerinde durdu. Hani bir adam vardı, hatırlıyor musunuz? Çıkmıştı reklam. Beyin bedava, bellek bedava dediydi. Vallahi doğru. Yani bedavadan ne yapıyor? İşliyor arkadaşlar. Şimdi bilgiyi işleme kuramında demek ki birincisine bellekler bir bilgisayar gibi bilgiyi işliyorlar. İkincisi, biz bilgi işleme kuramında birey dikkat etmezse bir şey öğretebilir miyiz? Demek ki arkadaşlar ne önemli? Bireyin o bilgiye dikkat etmesi önemli. Yani dikkat etmeden süreç ne yapmıyor maalesef? Başlamıyor. O yüzden bilgi işleme kuramında da nasıl bir bilgisayarın butonuna basarsın da başlar? Senin de butonun ne arkadaşım? Dikkat ve işten güdülenme. O yüzden sorularda şu tür şeyleri arayabilirsiniz. Bellek ve bellek süreçlerini kullanmak nerededir? Bilgi işleme kuramında. Belleğin bir bilgisayar gibi çalışması nerededir? Bilgi işleme kuramında. Bireyin dikkat ve güdülenme süreçlerini aktivite etmesi nerededir? Bilgi işleme kuramında. Bak dikkat et. Cümleler hep neyle gidiyor? Bilgi işler ve bilgiyle ilgili ne yapar? Belleklerini kullanır diyor. O zaman bellek, kodlama, çağırma, uzun, kısa süreli bellek gibi birçok kavramı biz burada ne yapacağız? Göreceğiz. Peki arkadaşlar, eğer iki tane özelliğini öğrendiğimize göre ki en temel iki özelliğidir bilgi işleme kuramının. Şimdi bir de nesine bakarım? Bu bellek süreçlerine bir bakalım. Şimdi bir insanda kaç tür bellek var sizce? üç. Bak dikkat et, üç tür bellek süreci var. Ne o bellekler? Duyusal kayıt, kısa süreli ve uzun süreli bellekler. Şimdi duyusal kayıt dediğimiz olay ne? İşte o bilgiyi alan, bilginin bellek süreçlerine verilmesi için ilk çalışan belleğimiz hangisi? Duyusal kayıt. Şimdi nasıl çalışır bu? Arkadaşlar demin ne dedi? Dikkat eder. Bak dikkat edip bir bilgiyi ne yaptı? Aldı. Ne dedi? Seçtim Pikachu seni dedi. Sonra ne yaptı? Bu bilgiyi duyumsadığı için yorumlamaya başlayacak. Bak dikkat et. Demek ki burada duyusal kayıt dediğimiz olay duyuları vasıtasıyla duyumsadığı özellikler arasından dikkat ettiği öğeleri işlenmesi adına hangi belleğe verir? Kısa süreli belleğe verir. Demek ki ben dikkat, algı ve duyum kelimelerini gördüğümde hemen aklıma neyi getireceğim? Duyusal kaydı getireceğim.
Pekala, acaba benim bu algılamalarım belli bir eşiğin içerisinde değilse gerçekleşebilir mi? Belli bir şiddette değilse gerçekleşebilir mi? Demek ki duyum eşiği de yine nerededir? Duyusal kayıttadır. Duyum eşiği ne demek arkadaşlar? Duyum eşiği uyarıcının belli bir nede olması, aralıkta olması. Yine farklılaşan bir yapıya, o farklılaşma eşiği dediğimiz olayda da bir uyarıcıya birey direkt dikkatini toplar mı? Bak dikkat et, hep dikkat kelimesini kullandı, algı kelimesini kullandı ve duyum kelimesini kullandı. Peki duyusal kayıt sizce almada sınırlı mı? Yok yok, beleş. Alır gider, alır gider. Ama tutmada nasıl bir bellek? Sınırlı bir bellek. Bak dikkat et, almada sınırsız. Yani bütün her şeyi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İstemeseniz de alıyorsunuz. Ama tutmada nasıl? Sınırlı bir bellektir. O zaman aldığı bilgileri işlenmesi adına hangi belleğe verecek? Kısa süreli belleğe verecek. Şimdi biz kısa süreli bellek için ne diyoruz biliyor musunuz? İşleyen demir pas tutmaz bellek diyoruz. İşliyor, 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 sürekli işliyor, vere, işliyor, vere, işliyor. Niye işliyor biliyor musunuz? Arkadaşlar bu garibimin kapasitesi de sınırlı, süresi de sınırlı. Mesela şu anda senin ekranlarda kısa süreli belleğin bana diyor ki dur hocam, iki dakika dur. Ben bunları diyor birimsel alıyorum, gruplayarak alıyorum, tekrar ederek alıyorum diyor. O yüzden bu bellek sınırlı bir bellek olduğu için bak dikkat et neyi kullanıyor? Gruplama ve tekrar kullanıyor. Demek ki süreçlerde en çok kullandığı şey kelime olarak ne olacak? Gruplama yani örgütleme ve tekrardır. Peki acaba kapasitesini zorlamak adına neyi kullanacak? Gruplamayı. Süresini bir tık uzatmak yani en maksimum düzeye çıkarmak için neyi kullanacak? Tekrar. Peki kısa süreli bellek geliştirilebilir mi arkadaşlar? Maalesef adı üstünde boyu kısa ne kadar uzayabilir? Dikkat et, sınırlı bir bellektir. Peki bilgileri aldı, grupladı yani örgütledi ve ne yaptı? Tekrar etti. Hemen burada bir örnek girelim. Mesela bize bir telefon numarası söylendi. Dedi ki iki yüz yirmi beş altmış iki on yedi. Bak dikkat et, iki yüz yirmi beş ne dedim? altmış iki on yedi. Yani ne yaptım? Grupladım. Bir kızın numarasını aldın ya da bir adamın çok hoşlanmıştın. Ee, tekrar diyorsun iki yüz yirmi beş altmış iki on yedi iki yüz yirmi beş tüh gitti. Bak dikkat et, ne yapıyorsun? Tekrar yapıyorsun. Hatta bu tekrarı açık ve ne yapıyorsun? Örtük şekilde yapıyorsun. Demek ki kısa süreli belleğim süreç içerisinde neyi kullandı? Gruplama ve tekrarı kullandı. Peki biraz da böyle anlamlandırmaya çalışsın mı? Yani bir şeyi kodlamaya çalışsın mı? Neden? Uzun süreli belleğe bilgiyi verebilmesi için kendince ne yapması gerekiyor bunu? Kodlaması. Yani anlamlandırması gerekiyor. Mesela arkadaşlar biz birçok kodlama kullanıyoruz. İnsanların ne yapsın diye, aklında kalsın diye. Mesela kebap kullanıyoruz. Ne bu?
Küçük adımlar, etkin katılım, bireysel başarı, anında dönüp düzeltme, bireysel hız. Programlı öğretimin nesiydi bunlar? Öğesiydi. Bak pide kullanıyoruz. Bir şekilde anlamlandırıyoruz. Teyzemin saçlarına benziyor. Halamın burnuna benziyor. Burası bizim e, ildeki şuraya benziyor. Ne yapmaya çalışıyoruz hep kendimizce? Anlamlandırıyoruz. O yüzden çağrışım öğelerinin çoğu nereye girer? Demek ki kısa süreli belleğe yardım için gelen nedir? Öğelerdir. Bak burada dikkat et, neyi kullandı? Kodlamayı. Yani anlamlandırmayı kullandı. Demek ki duyusal kayıt dikkat etti, duyumsadı. Bak süreç işlemeye başladı, bilgi işlenmeye başladı. Nereye verdi? Kısa süreliye. Kısa süreli bellek ne yaptı arkadaşlar? Almış olduğu bilgiyi bak anlamlandırmaya çalıştı, yani kodlamaya çalıştı. Ama alırken ne yaptı? Dikkat edersen gruplama ve tekrarlama yaptı. Neden? Çünkü sınırlı bir bellekti. Mesela sizin T C kimlik numaranız, bana bir T C kimlik numarası söyle. Bak oradan söylüyorsun şimdi. yüz otuz yedi, bak grupladın. Niye grupluyorsun paşam? Çünkü kısa süreli bellek izin vermez ki bilgiyi geri getirirken bile gruplatıyor. Peki bilgiyi aldı, anlamlandırdı. Nereye verecek? Bak dikkatli ol. Uzun süreli belleğe verecek. Peki bu anlamlandırmaları yaparken bazı özel teknikler kullanabilir mi? Duyamadım. Kullanır mı diyorsun? Tabii ki kullanır Joe. Doğru biliyorsun. Ne onun ismi? Bellek destekleyiciler diye geçiyor. Kısa süreli belleğe hadi paşam, hadi koçum biraz sana yardımcı olalım diyorlar. Özel teknikler diye geçer. Peki bellek destekleyicileri, yani bu özel teknikleri herkes kullanmak zorunda mı? Hayır arkadaşlar. Bak sorularda çıkar. Herkes kullanmak zorunda değil. Nasıl kullanacağız? Eğer istiyorsak. Eğer bunu kullanmayı arzu ediyorsak kullanacağız. Yoksa ki biz genelde neyi kullanırız? Anlamlandırmayı. Bak dikkatli ol. Neyi kullanırız? Gruplama ve tekrar. Bu üçlüyü genelde kullanırız. Pekala bizim bu bellek destekleyici dediğimiz olay ne? İyi ki ve Ö S Y M'nin sormuş olduğu locileme tekniği. Peki locileme ne demek? Locileme yerleşim demek. Yani bilginin neyle ilişkisini kuruyorsunuz? Yer ve mekanla. Sen ezberleyemiyorsun bir türlü Atatürk, İsmet İnönü, Celal Bayar, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk, Kenan Evren, Turgut Özal diyemiyorsun, sırasıyla sayamıyorsun. Ne yapacaksın? Evine giderken binalara bu adamların isimlerini takabilirsin. Bak dikkat et, ne yaptın? Yere, mekana yerleştirdin. Mesela Freud'un dönemlerini hatırlayamıyor musun? Ayıpsın. Eve girdin. Mutfağa ne dedin? Ne dedin? Oral. Çünkü mutfakta ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz. Oral dönem. Bak ne yaptın? Yerleştirdin. Locileme.
Peki ya tuvalete ne diyoruz? Anal. Çünkü neden? Anandan geldiği yeri kontrol etti. Tuvalet eğitimiydi. Bak tuvalete anal dönem dedim. Hep beraber oturduğumuz, sohbet ettiğimiz yere ne diyoruz arkadaşlar? Haliyle gizil yani latent diyoruz. Hepimiz oradayız. Bir şeyleri orada gizliyoruz. Peki fallik, aha çocuğun kendini keşfettiği yer. Burada folluk mu var, ne var? Odasında bakar, neler var diye. Bak fallik dönemi çocuk odası dedik. E genital, arkadaşlar genital biliyorsunuz artık cinsel noktanın libidon enerjinin en çok olduğu yer. Oraya da ne diyoruz? Yatak odası diyoruz. Bak ne yaptım? Yerle ilişkisini kurdum. Demek ki ben bilgilerimin yerle ilişkisini kurabilir miyim? Koltuklara padişahların ismini verebilir miyim? Odalara padişahların ismini verebilir miyim? Sokaktaki evlere verebilir miyim? Direklere verebilir miyim? Evet. Geçerken önden sayabilir miyim? Evet. Peki başka neyi kullanabilirim? Anahtar sözcük kullanırım. Bak anahtar sözcük. Peki anahtar sözcük ne? Anahtardaki andan gelsin. Bak kodlama yapıyorum kısa süreli belleğin için. Ana dil öğretiminde kullanılır. Hem yabancı dildeki hali hem de Türkçedeki hali aynı kelimede ya da aynı cümlede yer alır. Nasıl yani Esra Hocam? Beni seven yedi kişi ağacın altına gelsin. Seven ve ne kullandın? yedi. One bir numara dedin. Evet. One bir numara. Çocuklar çıldırın dedin. Bak çocuk ve ne? Çıldırın. Demek ki anahtar sözcükte ne kullanıyormuşuz arkadaşlar? Ana dille yabancı kelimeleri bir arada kullanıyormuşuz. Peki başka neyimiz var? Bakın burada askı sözcüğümüz var. Ben bir şeyleri hatırlamak için ne yapabilirim? Başka bir şeye asabilirim. Mesela örnek veriyorum, yönetmenimin ismini hatırlayamıyorum değil mi? Bir türlü aklıma gelmiyor. Ne derim? İletişimin daisi Ferhat derim. Neye taktım? İletişime taktım. Bak dikkat et. T R T'ci Ferhat derim. Neye taktım? T R T'ye taktım. Mesela sen bana ne diyebilirsin? Öğrenmeci Esra. Yozgatlım yazıyor ya kamyonun arkasında. Yozgatlı Mahmut, Yozgatlı Ahmet. Neye taktın Yozgat'ı? Ahmet'e taktın. Bak askı sözcük yaptın. Mesela şarkılar var arkadaşlar bununla ilgili. Bir, yerim çok dar. İki, senden çok var. Rakama asarsın. Mesela neyi asarsın? Rengi asarsın. Kıvırcık saçlı Fatma dersin. Hatırlatmak için bir şeyi asarsın. Peki bağ yöntemi ne? Bağ yöntemi arasında ilişki kuracak bir hikaye oluşturmak. Mesela alıyorsunuz cümleyi ve ne yapıyorsunuz? Bir hikaye yapıyorsunuz. Mesela neleri aklında tutmak istiyorsun? Bunu tarihçiler çok yapar. Rumeli Hisarı'nı mı? Mesela Fatih Sultan Mehmet'i mi? Mesela ne yapın? Bu fethi mi? İşte bin dört yüz elli üçü mü? Diyor ki bir gün yolda yürüyen Fatih Sultan Mehmet, bak dikkat et.
Dışarıya şöyle bir bakar. Bakar ki hiç hisar yok. Halbuki diğer hisar onu kesmez. Rumeli Hisarı yapayım der. Bak tarihçiler böyle anlattığı zaman hoşumuza gitmiyor. Resmen dedikodu yapıyorlar ya tarihte. Biz dinliyoruz. Aslında bilmeden senin kısa süreli belleğine hizmet ediyor adam. Ne yapıyor? Bağ yöntemi yapıyor. Arasında bir hikaye yapıyor ve senin öğrenmeni kolaylaştırıyor. Peki bir de bunu sırasıyla yapabilir mi? Yani tüm kelimeleri sıralı kullanabilir mi? İşte biz onu ne diyoruz? Zincirleme diyoruz. Hatta biz bunun üzerinde nerede durmuştuk arkadaşlar? Dikkat ederseniz edimsel operant koşullanmada durmuştuk. Zincirleme. Sırasıyla da kelimeleri hatırlatabilir. Bak gördün mü birçok ne var? Yöntem var. İster kullanırsın, ister kullanmazsın. Senin neyinle ilgili? Kısa süreli belleğinin yapısıyla ilgili. Peki arkadaşlar başka ne kullanabilirim? Mesela başka baş harf yöntemi kullanabilirim. Baş harf yöntemine mesela benim baş harflerimden şiir yapabilirsin beni hatırlamak için. Ey sevgili, sen sevgili, reddetme al beni dersin. Olur Esra. Bak ne yaptın? Baş harf yöntemi kullandın. Pide dersin, pekiştirme, ipucu, dönüt, etkin katılım dersin. Bak gördün mü? Tam öğrenmenin süreç becerileri. Demek ki ben baş harflerden de faydalanabilirim. Esra hocam akrostiş ne, akronim ne? Akronimde bir kelimenin baş harflerinden faydalanıyoruz. Akrostişte bir cümle olabilir veya bir şiir olabilir bu. Mesela işaret öğrenmenin vardır. İrem'le Uğur zaten sevgili. Aslı kız ilişkinin problemi. Sen bunu ezberleyene kadar insan ölüyor. Bak ister kullan ister kullanma. İ neydi? Arkadaşlar İ işaret öğrenme. U neydi? U T. Hatırladınız mı bak bu başlıkları? Zaten sevgili zincirleme. Bak baş harflerini ne yaptım? Kullandım. Demek ki baş harf yönteminde tek bir kelimeye de bunu yapabilirim. Tema. Bak tarihçiler yapıyor. Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler, Akşitler. Ben bile biliyorum bak. Gördünüz mü? Tek bir kelime yapabilirim ya da bir cümlenin tamamına bir şiir niteliğinde de oturtturabilirim ki o da akrostiş olur. Ve en son ritim kullanırım. Mesela ritim çok etkilidir arkadaşlar. Aldın darbukayı. Çocuklara çalarak toplama öğrettin. iki kere iki. dört. Tık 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 dört tane atarsın. Bak gördüm darbukatör Bayram sınıfa gelmiş. Ritimle öğrenir. İnsanlar hiç şarkıyı unutuyorlar mı arkadaşlar? Bak dinledikleri hiçbir şarkıyı. Bu Aleyna Tilki bizden daha ön plandadır. Neden? Adamın şarkısı var. Adam o şarkıyı bir söylüyor. Ne oluyor? Reklam oluyor. Bak gördünüz mü? Demek ki ritim de hatırlatır. Ben hep diyorum ya derslere bence ünlüleri getirsinler. Şarkı söyletsinler. Vallahi bak o ders kalıyor mu kalmıyor mu görelim. Kalır arkadaşlar. Hatta bir, e, bir köyde bir öğretmenimiz geometrik şekilleri öğretmiş. Üçgen dediğin üç kenarlı, dörtgen dediğin dörde yatar. Bak hakikaten insanın aklında kalıyor arkadaşlar. Ne yaptı? Şarkıyı kullandı.
Demek ki bak ben bellek destekleyicilerde özel öğeler kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Ama kime kalmış? Bireyin kendisine kalmış. Şimdi benim kısa süreli belleğim bilgiyi tekrar yaptı, grupladı ve nereye kodladı? Uzun süreli belleğe kodladı. Bak aynı bilgisayar gibi adamım. C'ye, D'ye, masa üstüne vermesi gibi bir şey bu. Şimdi senin ilah belleğin hangisi? Oraya girdi mi çıkmaz ki. Orada bir şey ye hiçbir şey olmaz ki belli durumlar dışında. Çağırdı mı, çağırdı mı gelir geriye. Ama bazen hatırlamakta zorlanabilir misin? Tabii ki artık hangi odaya tıktıysan onu, nereye koyduysan. Hatta diyorsun ya bunu mu demek istedin diye yazıyorsun. İşte onu uzun süreli bellek yazıyor. Demek ki bilginin saklandığı, bak dikkat et, gerektiğinde geri verildiği bellek hangisi? Uzun süreli bellek. Kapasitesi sınırsızdır arkadaşlar. Ama Esra hocam ben tarihi unutuyorum. Vallahi ben bilmiyorum. Demek ki uzundan, kısadan uzuna gitmemiş yani. Sen tekrar yapmamışsın ki oraya ne yapamamışsın onu? Götürememişsin. Esra hocam vallahi. Ya bak işte tekrar yapmamışsın. Kodlamayı, anlamlandırmayı doğru yapmamışsın belki. Uzun süreli bellekte o bilgi ne olmamış? Kalmamış. Demek ki sakladı, depoladı ve gerektiğinde ne yaptı? Geriye verdi. Peki bilgi ne hangi tür süreçten geçiyordu? Duyusal kayıttan nereye gidiyordu? Kısaya. Kısadan nereye gidiyordu arkadaşlar? Uzuna. İşte bilgi aynı yolla da geri döner. Yani bir bilgi hatırlandığında hangi belleğe geri gelmiştir? Kısa süreliğe geri gelmiştir. Bak bu da sorularda çok çıkar. Bilgi gittiği yoldan aynı şekilde de ne yapıyor arkadaşlar? Geri dönüyor. O yüzden T C kimlik numaranı gruplayarak söylüyorsun. O, yani, o yüzden bazı şöyle söylediğin şeyleri bir daha bir daha söylüyorsun. İşte biz bu duruma ne diyoruz? Bilginin geri gelmesi diyoruz. Peki uzun süreli bellekte başka belleklerimiz var mı? Ay maalesef bunun içinde üç tane bellek var. üç bellekle çalışıyor bu. Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar. Bak bir anılar var. Mesela o ne belleğin senin? Ay ne kadar egzantrik anılarınız var. Epizodik bellek. Bak dikkat et. Anıları saklayan bir ne belleğin varmış? Epizodik. Mesela arkadaşlar ben evlilik yıl dönümü, işte ne bileyim evlendiğim an, çocuk sahibi olduğum an, diplomayı aldığım an ya da hatırlar mısınız yılbaşında dansözü beklerdik biz. Bak babam yatın kızım yatın kızım, o dansöz çıkana kadar o bak Nesrin Topkapı çıkardı. Benim karşıma çıkardı, böyle oynardı. Bak gördünüz bunlar hep bir ne? Anı. Sanki gece saat on ikiyi geçirince yıl geçecek gibi oldu. Yatsan da geçer. Hatta derlerdi uyuma uyuma yoksa ki bütün yıla uyuyarak girersin. Bak bunlar hep birer ne? Anı. Bazıları iyi anılar oluyor, bazıları kötü anılar oluyor. Ama biz bunları ne yapıyoruz? Anısal belleğimize saklıyoruz. Peki en önemli anıları nerede saklıyoruz? Flash, flash, flash. İşte epizodik bellek, anısal belleğin içerisinde ne var? Flash bellek var. Mesela ben şimdi doğuma gidiyorum. Doğuma giderken müzik çalıyorlar. Bas bas paraları Leyla'ya koymuşlar. Ya bundan doğuma gidilir mi arkadaşım? Bak vallahi bence flash.
O kızı ilk gördüğüm an ufaklığımı, ellerini saydım. Ay dedim parmakları tamam et bunun dedim. Her şeyi tam maşallah dedim. Maşallah karıcıma kelimesi bak flash belleğimde. Mesela diplomayı aldığımda babamın kendisini kaybedip de bütün o kalabalık içerisinde benim kızım, benim kızım diye bağırışı bak hala ne de aklımda. Demek ki bunlar da nereye giriyor? Flash flash. Mesela evlilik teklifi. Annemler gelecek Esra dediği an bende eşimi yarattığı duygu. Bak bunlar flash bellekte. Demek ki arkadaşlar anılarımızı burada sakladık. Bak en önemlileri de flash'ta sakladık. Bir de anlamsal belleğimiz var. Anlamsal belleğin diğer ismi semantik bellek. Şimdi semantik bellek ne? Semantik bellek mesela şu kaç? Bak söylüyorsun, ne diyorsun? iki. Bu ne? Bak anlıyorum. Okey diyorsun. Bu ne? Yabancı diyen var ya artık nasıl kodladıysan. Bak gördünüz mü? Yerli diyen var. Bu ne? Mükemmel diyorsun. Ama hepsine bir anlam yüklüyorsun. Bak el işaretleri var mı bu olayın içinde? Var. Peki ben yüzümü böyle yapsam. Bunun bir anlamı var. Bunun bir anlamı var. Bak dikkat et. Yüz mimiklerinin saklandığı yer. Mesela sana soruyor tarih öğretmenin. İstanbul ne zaman fethedildi? O bin dört yüz elli üçü sakladığın yer neresi arkadaşlar? İşte o senin anlamsal belleğin. Demek ki bilgiler, bak dikkatli ol. Ne? E, yüz mimikleri, el işaretleri nerede saklanıyormuş? Anlamsal yani semantik bellekte. Peki üçüncü belleğimiz de prosedürel. İşlemleri uygun yaptığımdan gelsin. Bir işin nasıl yapıldığını gösterir. Bak dikkatli ol. Neyi gösteriyormuş? Bir işin nasıl yapıldığını. Soruyorum öğretmenime. Beni nasıl çekeceksiniz? Vallahi Esra hocam sola gideceksin çekeceğim. Şu tarafa gidersen daha iyi çekerim. Bak neyi gösteriyor sana? Yol gösteriyor. Benim o sol kavramını anlamam semantik. İşlemi gerçekleştirip o tarafa yürümem nedir arkadaşlar? Prosedürel. Yemeğin malzemelerini sayabilmem semantik. Onu nasıl yaptığımı anlatmam prosedürel. Hatta bak şimdi televizyonda bir aşçı var, söylemek istemiyorum. Bak adam, bayılıyorum ben o adama. Bayılıyorum yani. Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, anlatıyor. Herkese Rabbim öyle eş nasip etsin. Adam hem yemek yapıyor hem yakışıklı. Daha ne istenir Allah'tan? Belanı mı istiyorsun bak. Gördünüz mü? Nasıl yapıldığını anlatıyor. Mesela yazıyı nasıl yazıyorsun? Mesela bu makineyi nasıl kullandın? Yani o nasıl sorularına cevap veren belleğin hangisi? Prosedürel. Demek ki problemi nasıl çözdün? Bunlar hep nerede? Prosedüreldi. O zaman bir deneme yapalım. Annemleri ilk gördüğümde hissettiğim heyecanı anlatamam. Sen karşımda, annenler karşımdaydı. Hangi bellekte? Duyduğum gibi, duyduğum gibi epizodik. Yani anısalda.
Peki oradaki anne kelimesinin anlamını bilmen nedir? Nerede? Semantikte. Peki oradaki bin dört yüz elli üç rakamını hatırlayabilmen neydi? Evet, semantikte. Peki çiçeği nasıl yaptırdın diye sorduğumda bunu bana anlatman neredeydi? Bak dikkat et, eylem sırasını anlatıyordun. Neydi arkadaşlar? Prosedürel, yani işlemselde. O yüzden en zor silinen bellek hangisidir? Prosedürel. Uygulamaya koyduğum birçok şeyi silme imkanın yok. O zaman bizim bu belleklerimize bağlı olarak birkaç bilgi türümüz var. Birincisi deklaratif bilgi. Yani açıklayıcı bilgi. Biz nerede açıklama yapıyoruz? Mesela anılarımızla ilgili açıklama yapıyoruz. Mesela anlamsal bellekteki bilgiler için ne yapıyoruz? Açıklama yapıyoruz. Yani hani o e, ne, nerede, ne zaman, kim sorularına cevap veren yapıya biz ne diyoruz? Deklaratif bilgi diyoruz. Bak dikkatli ol. Ne bilgiymiş? Deklaratif bilgi. Yani açıklayıcı bilgi. Peki prosedürel bilgimiz var. Nedir prosedürel bilgi? Eylemin nasıl yapıldığını gösteriyor. Diyoruz ki bunu nasıl yaptın? O da bize ne yapıyor? Açıklıyor. Buraya nasıl geldin? O da bize bunu ne yapıyor? Açıklıyor. Bir de programdan bir şey alalım. Olgusal bilgi var mesela. Olgusal bilgi ne arkadaşlar? Var olduğu gibi aynen söylemek demek. Olduğu gibi söylenen bilgilere ne diyoruz? Olgusal bilgi. Mesela ezbere bilgilerdir. iki kere iki kaç? dört gibi. iki kere üç kaç? altı gibi. Peki bir de metabilişsel bilgimiz vardır. Bu da öğrenmeyi nasıl öğrendiğimizi gösteriyor. Mesela öğrenmeyi öğrenme, kendine uygun bir öğrenme süreci seçme diye, kendini bilme diye geçer metabilişsel bilgi. Şu ana kadar bilgi işleme kuramında belleklerimizin özelliklerini öğrendik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.